Merhaba sevgili Eko Başarı izleyicileri. Bugün de sizlere Kayseri Kocasinan'dan seslenmeye devam ediyoruz. Şu anda sektöründe öncü bir firmaya, Kent Sürücü Kursu'na konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz İzzet Yıldız bulunmakta. Hemen kendisine dönmek istiyorum. Merhabalar İzzet Bey.
Merhabalar.
Öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Bir buçuk, bir buçuk yıldır bu sektörün içindeyiz.
Hı hı.
Kent sürücü kursu olarak adaylarımıza bir buçuk senedir gerekli hizmeti, sürüş eğitimini vermekteyiz.
Peki burada sizleri tercih eden adaylarınıza sunmuş olduğunuz hizmetleriniz hakkında bizlere bilgi aktarır mısınız?
Tamamıyla sürüş eğitimi, kazaları engellemek, adayların daha profesyonel bir araç kullanımını sağlamak için bu hizmeti, bu sektörü seçtik.
Peki burada kaç kişilik bir ekiple hizmet vermektesiniz İzzet Bey?
on iki kişilik bir ekibimiz var.
Hı hı. Kaç araçla hizmet vermektesiniz?
beş adet aracımız var.
Birazcık bize vermiş olduğunuz hizmetleri detaylı bir şekilde anlatır mısınız? Yani adaylar sizi tercih ettiğinde hangi aşamalardan geçmekte, neler yapıyorsunuz burada?
Uzman kadromuz, daha kaliteli hizmet, tam donanımlı araçlarımızla bu sektörde Kayseri'deki en üst seviyedeki hizmeti vermek için evet.
Uğraşmaktasınız zannediyorum ki sizler. Peki İzzet Bey, biliyorsunuz ki sektörünüzde yalnız değilsiniz. Birçok rakibiniz bulunmakta.
Evet.
Sizi diğer firmalardan ayıran özelliğinizi öğrenebilir miyim?
Yeni model araçlarımız, işte Mini Cooper'la eğitim veriyoruz. Kayseri'de bir ilk yaptık. Diğer firmalardaki araçlar daha eskiydi.
Hı hı.
Biz bu sektöre girerek diğer firmaların daha bir üst seviyesine çıkmaya çalıştık ve bunu başardık.
Hı hı. Peki İzzet Bey, e, muhakkak ki bu hizmetlerinizi veriyorsunuz, muhakkak ki adaylarınız size kalitenizden dolayı tercih ediyor. Evet, ama biliyorsunuz ki sürücü kursları insanların hayatında çok çok büyük bir yere sahip. Ehliyeti ilk aldıkları yer burası.
Evet.
Sizce şu anda sizleri izleyen adaylarımız ehliyet alırken, yani sürücü kursu seçimlerinde nelere dikkat etmeliler?
Daha çok eğitim, uzman kadro, araçların yeni olup olmadığına, personelin davranışlarına, biliyorsunuz yani yeni yaş olarak on sekiz yaşındaki insanlara, gençlere hitap ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Bunun için daha eğitimli bir, profesyonel bir ekibin olması gerekiyor.
Hı hı.
Bizim ekibimiz de buna tam olarak hazır.
Ne kadar güzel diyoruz. Peki İzzet Bey, biliyorsunuz ki her sektörde yaşanan belli başlı sorunlarımız da bulunmakta maalesef. Sizler içinde bulunduğunuz sektörde ne gibi sorunlarla karşılaşmaktasınız?
Daha önceden bir fiyat birlikteliği yoktu. Bu devlet kanalıyla da bir fiyat birlikteliği oldu. Bu da bizim kalitemizin biraz daha artmasına sebep oldu. Bu bundan dolayı daha iyi hizmet verip daha kaliteli trafik kazalarını azaltmak için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Elinizden geleni yapıyorsunuz. Peki bizler kent sürücü kursunu ilerleyen süreçlerde nerelerde göreceğiz? Yani ileriye yönelik hedeflerinizi ve projelerinizi öğrenebilir miyim?
Kent sürücü kursunu ileriye yönelik daha geniş kadro, daha büyük Yani sektörde daha büyük yerlere geleceğiz.
Hı hı.
Birçok kurumları daha açacağız. Yani kent sürücü olarak bir şube, iki şube kurumsallaşacağız.
Kurumsallaşmak gibi. Hı hı.
Daha iyi yerlerde bekliyoruz. Yani araçlarımızı daha yeni ve daha güzel şekilde karşılayacağız.
Yani sizler aslında burada kent sürücü kursu olarak bir buçuk senede vermiş olduğunuz hizmet, vermiş olduğunuz kaliteli hizmet, uzman kadronuz, gerek araçlarınızla zaten belirli bir yere gelmişsiniz.
Evet.
Amacınız bunu kurumsallaştırarak daha çok ileriye taşımak anlıyoruz ki.
Evet, yani bununla insanların trafik kazası olup da can kaybını bizim tamamen engellememiz. Bizim tek hedefimiz bu.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı bizler de sizlere teşekkür ederiz. Nice bol kazançlı ve kazasız günler dileriz.
Teşekkür ederim. İyi günler.